Yağ etti. Ee, ben Kirko istendi. Araba teker patlamış abinin biri. O Kirko'yu vermeye gittim. Geri geldiğimde yağlarım yoktu. Sonra e, bizim e, önüne yayıldı eczanenin kamerasından baktık. Yağları götürmüşler o bayanlar. Ben arkadaşlar eğlendi falan sandım. Hani şaka yapılıyor öyle arada. Öyle falan sandım. Sesimi çıkarmadım. Sonra baktım geri tren yok. Dedim sağa sola sordum, hani yağ göre alan olmuş herhalde dedim, gören oldum dedim. Dedi hiç kimse göre, görmedik dedi. Yani o kadar insan mesela oradaki nasıl ettiler bilmiyorum. Kameraya bakınca iki bayan gördük. Çarşaflı marşaflı. Onlar işte çantalarını kapatmış kapatmış almışlar. Emre teyzenin de sütünü dibinden, yani yanından almıştı gitmişler. O kadın bile şaşırdı kaldı. Hadi diyor sen yoktun tezgahta diyor, benim nasıl aldılar diyor. Yağlar ellişerden yüz liralık bir değeri vardı. Hani ben parasından değil de yani mesela bir sürü esnafımız var orada. Hepimizin de malı götürülüyor yani. Mesela o kadının te, e, geçenlerde böyle zeytinyağı vardı beş kiloluk, onu götürdüler. Geçen sene bizim beş kiloluk yine zeytinyağı vardı. Annemin evinden almışlar gitmişler. Yani o kadar uçtu o kadınlar. Valla ne söyleyeyim yani, helal olsun. Başka ne diyeyim? İhtiyaçları varsa helal olsun.
Değil mi ana? Duman tütü getirin gittik nesi?
Bu keçi peyniri, inek peyniri, bu tam yağlı olmuş peynir.
Ona göre bakın bakalım. yirmi yedi yirmi sekiz üstü üstüne. Ben senden alırım bu arabayı yani. Benim arabayla takası. Hayır ben otomatik alırım. Yani takası diyeceksen ben bak. Sen ondaki arabayı al. Ben senin takasını veririm. Sen o gün kamera kayıtlarını verdin mi?
Verdim. Verdim.
Denizli Gazetesi. Sabah da iki kişi vardı. Burada. Cepçiler. Bu adam burada üç kuruş kazancı, iki tane çocuk bakıyor bu.